Evet çocuklar, şu ana kadar E, L ve A seslerini öğrendik. Şimdi bu sesleri hem kaynaştıracağız hem de bu sözcüklerden, bu seslerden hece yapacağız. Heceden de e, sözcük oluşturacağız. Bununla ilgili annelerimizden destek aldık. Annelerimiz bize e, güzel evde kurabiyeler hazırladılar. Bu kurabiyeler neye göre hazırlandı? Seslere göre hazırlandı. Şimdi bu sesleri ben sizden göstermenizi istiyorum. Yani söylediğim sesi bana göstereceksiniz. Evet, ilk olarak bana küçük E sesini gösterin bakalım. Küçük E sesini. Evet. Evet, aferin. Aferin Mete. Evet, aferin Bahadır, güzel. Belinay, Poyraz, Rüzgar, aferin. Aylin biraz ters olmuş ama seninki, dikkat edelim. Evet, aferin. Rüzgar seninki de ters. Evet, güzel. Alp. Evet, güzel. Güzel. Evet, hepiniz de E sesini gösterdiniz. Şimdi bana büyük E sesini gösterelim. Hadi bakalım, büyük E sesini gösterin. Ama düz gösteriyoruz değil mi? Tamam, olsun. Kırılanları yerine başka veririz. Evet. Tamam, onun yerine başka alırsın. Evet, aferin. Evet. Bir de bana, bir de bana herkes L sesini göstersin. Küçük L sesi. Küçük L sesi. Evet, küçük L, L. Evet, aferin. Aferin. Peki şimdi bir de bana A sesini gösterin bakalım. A, A. Hani şaşırdığımız zaman çıkardığımız ses vardı ya. A diye, evet. Küçüğünü gösterelim hadi. İsterseniz bir elinize büyüğünü alın, diğer elinize de küçüğünü alabilirsiniz mesela. Evet, kırmadan güzelce gösterin bakalım. Tombik tombik ellerde A sesleri güzel durmuş değil mi? Evet, bunları yapan annelerimize çok teşekkür ediyoruz değil mi çocuklar?
Evet. Birazdan da bunları afiyetle yiyeceğiz. Evet çocuklar, şimdi onları yine tabaklarımıza bırakalım ve ne yapalım? Yanımızdaki boş tabaklara bunlarla ilk olarak el sözcüğünü yazalım. El, küçük E ve L sesini kullanarak el sözcüğünü yazalım. El. Evet, aferin. Aferin Bahadır. Elif Sena, aferin, çok güzel. Aferin Selim Ensar. Evet, Alp de güzel yapmış. Haydi bakalım. Aferin. Ama bunu ne yapacağız? Küçük L sesini kullanacağız. E doğru ama küçük L. Aferin. Şimdi e, evet, ters oldu ama. Ters oldu. Aferin Özgür. Evet. Rüzgar aferin. Hemen diğer arkadaşlarınıza da bakalım. Evet, Mete de güzel yazmış. El. El. Evet. Belinay güzel. Aylin güzel yazmış. Evet, Poyraz da güzel yazmış. Evet çocuklar, şimdi bize Ela yazalım. Ama burada göz rengi olarak yazılan Ela'yı kullanalım. Ela. Göz rengi olarak kullandığımız zaman ne yapmamız gerekiyordu? Küçük E ile başlamamız gerekiyordu, değil mi? Kızın ismi olduğu zaman ne yapıyorduk? Büyük E sesini kullanıyorduk. Hadi bakalım.
Ben yazdım çoktan. Ben de. Ben de.
Dikkat et ama. Dikkat et. Ela derken sonunda ne olması gerekiyor Ömür? A olması gerekiyor. Ela.
Hemen A'yı koyayım o zaman.
Evet. Aferin. Bahadır aferin. Evet. Melek güzel. Aferin. Çok güzel. Aferin çocuklar. Yavaş yavaş okumayı yazmayı ne yapıyoruz? Öğrenmiş oluyoruz. Özgür Ela'yı doğru yazmış ama ne yapmış? Kızın ismi olarak kullanmış. Biz hangisini istemiştik? Hangisini istemiştik? Göz rengi olarak istemiştik, değil mi Özgür? Evet, aferin Necip. Yine sen de aynı şekilde kız ismi olarak yazmışsın.
Evet, aferin Alp'e.
Öğretmen bu kırıldı.
Ha, kırıldığı için sen de büyük harfle yaptın. Tamam. Elif Sena aferin. Evet Ömür.
Düzelttim.
Evet Ömür de düzeltmiş. Evet çocuklar. Şimdi de kız ismi olan Lale yazalım. Lale. Lale. Lale.
Lale mi?
Evet Lale. Kız ismi olan Lale'yi yazıyoruz. Kız ismi olarak ne, ne yapmamız lazım o sefer? Büyük L sesini kullanmamız gerekiyor. Kız ismi olarak büyük L sesini kullanmamız gerekiyor.
Ben yaptım.
Lale. Peki arada bir şey daha olması gerekmiyor mu Mete? Küçük L olmayacak mı La'dan sonra? Bak Lale. Lale.
Öğretmenim o zaman sığmıyor.
Lale. Evet Bahadır, aferin.
Öğretmenim.
Lale. Sen Ela olmuş. Dikkat et bakalım biraz. Evet Aylin şey e, Belinay dikkat et. Evet Rüzgar aferin. Lale olmuş. Aylin evet senin de doğru. Lale. Özgür de doğru. A sesini ama ters yapmışsın Özgür. Onu düzeltelim. A sesini çevir istersen. A. A yanındaki. A. Senin de A sesi ters olmuş. Senin de. Sen de düzelt. A. A. Evet. La, Le derken E sesini düz koyalım. A, Alp, bir yanlışlık olmasın orada. Dikkat et bakalım ne yapmışsın orada. A sesine dikkat eder misin Alp?
Ters mi koymuşum?
Evet, ters koymuşsun. Aferin. Evet. Ensar Selim güne güzel yapmış. Elif Sena güzel yapmış. Evet, Ömür'e bakalım hemen ne yapmış Ömür. Evet, Ömür de A sesini sanki yanlış yapmış gibi geldi bana Ömür. Doğru mu acaba sence?
Hangisine?
A sesini bak bakalım. La le derken, la le derken A sesi evet. Ne ol? Hayır, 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 hayır. Küçük A olacak ama yönü ters değil mi? Yönü ters. Bunu ne yapacağız? Evet, bu şekilde düzelttik. Evet çocuklar.